Hello everyone, welcome to my English lesson. Herkese merhabalar, İngilizce dersime hoş geldiniz. Evet, altıncı sınıf İngilizce dördüncü üniteyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ünitemiz The Weather and Emotions, yani hava durumu ve duygular. İki farklı konuyu bu ünitenin içerisinde birlikte sizlerle öğreneceğiz. Dersimize geçeceğiz fakat öncesinde yine bir hatırlatma yapmakta fayda görüyorum. Dersimizin sonunda her ünitede olduğu gibi yine sizleri kelime etkinlik oyunları, yani Wordwall oyunları bekliyor olacak. Bir de arkadaşlar e, videoları izledikleri halde henüz abone olmayan izleyicilerimiz de var. Eğer kanalımıza abone olup e, beğenirlerse daha geniş kitlelere Bilal Teacher kanalında tanıtmış oluruz. Hadi o zaman dersimize geçelim. İyi seyirler.
Unit four, Ünite dört, Weather and Emotions, hava durumu ve duygular. Önce hava durumu ile alakalı e, çalışmalar yapacağız. Ardından da duyguları öğreneceğiz. Duygular her konuyla bağlantılı olabilir. Fakat biz burada hava durumunda bizde oluşan duyguları değerlendireceğiz. E, her ünitenin girişinde olduğu gibi yine kelime listesi bizi karşılıyor. E, ekranı durdurup kelimelere göz atabilirsiniz. Bir de ifadeler var. Onlara da bakabilirsiniz. Bir iki örneği inceleyip kitaba başlayalım. What is the weather like in Antalya? Antalya'da hava nasıl diyor. It is hot and sunny. Hava sıcak ve güneşli. What is the temperature in Antalya? Antalya'da sıcaklık dereceyi soruyor. E, derecesi kaç diyor. It is thirty degrees Celsius. otuz derece şeklinde. Biz bunların ayrıntılarına birazdan kitabımızda zaten e, göreceğiz. Şimdi başlayalım. Evet, weather conditions, hava koşulları, hava durumu günlük yaşamımızı etkileyen malum bildiğiniz önemli farklı faktörlerden e, biridir. Bu hava koşullarından bazılarını öğreneceğiz ve ona göre ilerleyeceğiz. Mesela cloudy, bulutlu demek. Partly cloudy, parçalı bulutlu. Foggy, sisli. Hailing, dolu yağışlı. Lightning, şimşek. Rainy, yağmurlu. Snowy, kar yağışlı. Stormy, fırtınalı. Sunny, güneşli. Windy de rüzgarlı şeklinde. Ee, aşağı doğru inelim. Bakalım burada da bizi temperature karşılıyor. Yani e, derece karşılıyor. Burada verilen değerlere biz e, şurada sıfırdan başlayalım isterseniz. Bakın önce artı kısımlarını inceleyelim. E, sıfırdan ona kadar olan değeri cold olarak vermiş bize. Yani soğuk. E, ardından cool, serin. Sonra otuz dereceye kadar ılık şeklinde değerlendirmiş.
otuz derecenin üzerine de sıcak demiş. Bu tarafa geldiğimiz ise dikkat ederseniz artık eksi on, eksi yirmi, eksi otuz, eksi kırk şeklinde gidiyor. Bunları da biz minus şeklinde göreceğiz. Şeklinde karşılaşacağız. Bunları da şimdiden söylemiş olalım. Bu da arkadaşlar freezing, yani dondurucu anlamına geliyor. Freezing e, artık sıfırın altına düştüğüne göre hava dondurucu dereceye ulaştı demektir. Evet. E, burada da biraz alıştırma yapacağız sevgili gençler. Write the words under the pictures. Resimlerin altına kelimeleri yazın. Az önce öğrendiğimiz kelimeler var burada. Burada freezing dondurucu, işte windy rüzgarlı gibi. Şimdi başlayalım. Bakın burada şimşekler var. O yüzden lightning, hava şimşekli, rainy. Burada arkadaşlar e, windy aklınıza gelebilir ama e, rüzgarın da ötesi artık fırtınaya dönüşmüş. O yüzden stormy. Dörde geliyoruz. Bakın burada hava foggy, sisli. Beşe geldiğimizde freezing, dondurucu. Altıya geliyoruz. Hava da bayağı güzel. Sunny, güneşli. Yediye geldik. Hailing, bakın e, dolu yağışlı. Sekiz nerede? Heh, şuradaymış. Parçalı bulutlu diyeceğiz. Partly cloudy. dokuza geldiğimiz zaman kar yağıyor. Yani snowy. Ve ona geldiğimizde rüzgar şemsiyemizi ters çevirmiş. Yani windy olacak. Sevgili gençler, e, hava durumlarını öğreniyoruz. Tabii ki bunların mevsimlerle de çok sıkı bağlantıları var. Önce mevsimleri bir hatırlayalım. Autumn, sonbahar, winter, kış, spring, ilkbahar ve summer'da yaz demek. Şimdi e, aylara göre bir ayrım yapacağız. Acaba autumn yani sonbahar ayları hangileri? September, October ve November. Bunlar sonbahar ayları, yani September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım. Winter'e geldiğimiz zaman bunun devamı olacak arkadaşlar. December, January, February yani Aralık, Ocak ve Şubat. Spring, bahara geliyoruz. Baharda ise arkadaşlar March, April, May yani Mart, Nisan, Mayıs bizi karşılıyor. Son olarak yaza geliyoruz. June, July, August yani Haziran, Temmuz, Ağustos şeklinde. Evet, şimdi de e, mevsimlere göre hava durumlarını eşleştireceğiz. Write the weather conditions under the seasons. Seasons dediğimiz arkadaşlar buna dikkat edelim. Seasons mevsimler demek. Mevsimlerin altına hava durumlarını yazmamızı istiyor.
Şimdi birinci mevsimimiz spring, yani e, ilkbahar. Partly cloudy demiş. Tamam, tik işaretini de atmış. Başka ne olabilir? Mesela warm olabilir arkadaşlar. E, ılık demek. Summer'a geldiğimiz zaman sıcak olacak. Yani hot arkadaşlar. Bir de sunny, güneşli. Autumn'a gelelim. E, sonbahar. Sonbaharda hangileri olabilir? Bu arada yaptıklarımızı da silelim. Hot, warm ve sunny burada gitmişti. Kitabımızda partly cloudy kullanmıştı. Şimdi bakıyoruz autumn, yani sonbahar. Sonbaharda cold mu, rainy mi, cool mu, snowy mi? Tabii ki arkadaşlar sonbahar söz konusu olunca e, hava biraz daha e, serin oluyor. Tıpkı spring'de olduğu gibi cool'u buraya alabiliriz. Diğer bir kelimemiz de rainy olur. Sonbaharda yağmurlar da var. O yüzden açalım. Rainy ve cool. Yani cool, serin, rainy de yağmurlu. Geriye kalan son iki kelimemiz cold, soğuk ve snowy kelimeleri de tabii ki kış aylarına uygun olacak. Ee, cold, soğuk, snowy, kar yağışlı. Uh, look at the pictures and match them with the seasons. Burada bazı kıyafetler var. Uh, bu kıyafetleri de mevsimlere göre eşleştireceğiz. Coat dediği mont, kaban, raincoat, yağmurluk, cap, şapka, uh, umbrella, şemsiye, boot, bot, uh, flip flops, <laughs> parmak arası terlik, shirt, uh, gömlek, sunglasses da güneş gözlüğü. Şimdi e, bu kıyafetleri mevsimlere göre eşleştireceğiz. Etkinliğimizi yapalım. Sizler de tahmin yürütebilirsiniz. Mesela burada coat var. Yani mont demek. Montu nereye alacağız? Tabii ki kışa alacağız. Kaban olarak da düşünebilirsiniz. Peki winter, kış ayında bizim ihtiyacımız olan başka ne olabilir? C'yi görüyoruz burada, yani boots. C'yi de alırsak buraya gayet güzel olur. Kar yağdığında botlara ihtiyacımız olacaktır. Tabii ki karda terlikle gezemeyiz. Autumn'a gelelim arkadaşlar. Autumn'da neler olabilir? Neye ihtiyacımız olabilir? Bir düşünelim. Bence yağmur yağacaktır. Umbrella'ya ihtiyacımız var. D'yi alalım şuraya. Başka ne olabilir? Sonbaharda bence bir de raincoat'u alalım. Yağmurluğumuz olsun üstümüzde. Summer'a geldiğimiz zaman tabii burada bir terlik var. Yaz terliği. Bunu alıyoruz. Bir de arkadaşlar sunglasses alalım. Spring'e geliyoruz. Spring'de ise geriye kalan shirt, yani gömleğimizi ve bir de cap, şapkamızı alıyoruz. Sonra da kontrol ediyoruz. Güzel.
Evet. Evet, weather condition, hava durumu konusunu devam ettiriyoruz. Nereye geldik? Tabii ki bunun sorusunun nasıl olduğunu öğrenmeye. Bir hava durumunu öğrenmek istiyorsak o zaman sorumuz what is the weather like ya da how is the weather sorusu kullanılır. İkisi de aynı anlamı, hava nasıl? What is the weather like? Hava nasıl? Devamında nerede havanın nasıl olduğunu sormak istiyorsanız o yerin e, ismini yazıyorsunuz. Yani what is the weather like in Ankara? Ankara'da hava nasıl? Cevap verirken de her zaman it is ile başlıyoruz. It is sunny and hot. Hava güneşli ve sıcak. Bunun yerine what is the weather like'ın yerine how is the weather'ı da yerleştirip yine Ankara'yı devamına getirebiliriz. Birazdan bunları göreceğiz örneklerde. Bir de arkadaşlar sıcaklığı derece olarak sormak istediğimizde nasıl soruyoruz? Bu da what is the temperature sorusuyla soruluyor. Temperature sıcaklık demek. Ee, sıcaklık kaç derece şeklinde e, Türkçe'ye çevirebiliriz. It is twenty-five degrees Celsius. E, hava yirmi beş santigrat derece diyerek e, cevap veriyoruz. Hava durumu ile alakalı etkinliklerimize devam ediyoruz. Complete the dialogues with the words below. Aşağıdaki kelimeleri diyalogta tamamlayın diyor. Matthew ve Jason arasında geçen diyalogta what is the weather like there? Hava orada nasıl diyor Matthew. Jason ise zor durumda. It is and windy. Hava boşluk bırakmış ve rüzgarlı. Baktığımız zaman arkadaşlar hava rainy and windy olacak. Yani yağmurlu ve rüzgarlı. Peki what is the temperature? Yani sıcaklık kaç derece? Sıcaklığı nasıl? Nereden anlıyoruz temperature olduğunu? Cevapta bakın fifteen degrees Celsius dediğine göre sıcaklığını soruyor. Hava on beş dereceymiş. Diğer etkinliğimize geçelim. Bob ve Andy. Ya what is the weather olacak ya da how is the weather? Ee, burada what gelecek arkadaşlar. What is the weather like there? Hava orada nasıl? Bakın yukarıda da vardı. What is the weather like şeklinde. Cevap veriyor Andy. It is snowy and freezing. Hava e, kar yağışlı ve dondurucu. I don't get it. Can you repeat that please? Anlayamadım. Can you repeat? Tekrar eder misin lütfen diyor. It is snowy and freezing here. Tekrar etmiş. Hava kar yağışlı ve dondurucu burada. Oh really? Gerçekten mi? Tabii keyfi yerinde Bob'un. It is Warm and sunny here. Burada hava e, ılık ve güneşli diyor. Sonra geliyoruz. How is the weather in Antalya today? Bugün Antalya'da hava nasıl? Baktığımız zaman ya what is the weather like şeklinde geliyor. E, hava durumunu sorma şekli olarak ya da how is the weather şeklinde geliyordu. It's very hot. Hava çok sıcak. Peki ya Ankara? What about Ankara? It is cloudy and warm. Ankara'da hava bulutlu ve ılık. Kontrol edelim. Evet, güzel. Şimdi bir başka etkinlikle devam edeceğiz. Şimdi yeni etkinliğimizde Türkiye geneli havayı soruyoruz. What is the weather like in Türkiye? Birkaç örneği verip geçelim. Örneğin what is the weather like in Sivas? Sivas'a geliyoruz. It is snowy. What is the weather like in Antalya? It is sunny. What is the weather like in Istanbul? It is cloudy şeklinde cevaplar verebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler, şimdi de emotions yani duygulara e, odaklanıyoruz. Hatırlarsanız ünitemizin adı Weather and Emotions'tı, yani hava durumu ve duygular. Hava durumu kısmını tamamladık. Şimdi de duygulara odaklanıyoruz. Duygularda da adı da üzerinde duygularımızı ifade eden İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. En çok da şu yapıya dikkat edelim arkadaşlar. Feel hissetmek demek. Feel kelimesinden sonra gelen duyguyu yazdığımızda o duyguyu hissediyorum şeklinde, yani o duygudayım gibi de çevirebiliriz. Şimdi bakalım, I feel scared at stormy nights. Ben fırtınalı gecelerde korkarım, korkmuş hissederim şeklinde de çevirebiliriz. Korkarım şeklinde de çevirebiliriz. Şimdi bakıyoruz, yine feel var, hissetmek, ama devamında bu kez happy duygusu söz konusu. Yani I feel happy on sunny days. Güneşli günlerde kendimi nasıl hissederim? I feel happy, mutlu hissederim. Duygularımızı sormak için peki hangi yapıyı kullanıyoruz? Şimdi ona bir bakalım. How do you feel today? Bakın yine içerisinde bir feel e, fiilini görüyoruz. Yani hissetmek fiilini. How nasıl demek. Sen kendini bugün nasıl hissediyorsun şeklinde sorumuzu sorabiliriz. Bu soruya şimdi de cevap verelim. Cevaplarımızı da verdiğimizde zaten duygularla alakalı kelimeleri öğrenmiş olacağız. Angry, kızgın. Anxious, endişeli. Bored, sıkılmış, canı sıkkın, bıkkın. Cheerful, neşeli. Energetic, enerjik. Happy, mutlu. Moody, karamsar. Sad, üzgün. Scared, korkmuş.
Sleepy, uykulu, surprised, şaşırmış, tired, yorgun, bitkin, unhappy, mutsuz ve upset da üzgün. Bu şekilde biz duygularımızı ifade edebiliriz. Sorumuz, bir soru daha inceleyelim. How do you feel on rainy days demiş bu çocuk. Yani sen diyor yağmurlu günlerde nasıl hissedersin? I feel sleepy and tired. Kendimi uykulu ve yorgun hissederim. <laughs> Şimdi de arkadaşlar biraz bununla alakalı alıştırmalar yapalım. Mesela şurada Inside Out e, animasyonu üzerinden gidiyor. Read the text, metni okuyun. Ne hakkında? About Inside Out characters. Yani Inside Out animasyon karakterleri hakkındaki metni okuyun. Ve and complete the sentences with the emotions. E, şu emo, e, emotion yani duygularla doldurun diyor. Hi, I'm Joy. Merhaba, ben e, Neşeli. I feel happy olacak arkadaşlar. Zaten joy, mutlu, neşeli. Doğal olarak kendisi nasıl hissedecek? Tabii ki mutlu hissedecek. Every day. Her gün mutlu hissederim kendimi. I'm always cheerful. I, her zaman neşeliyimdir. I'm an important emotion for Raleigh Anderson. Raleigh Anderson için ben önemli bir karakterim. I'm usually positive. Ben her zaman pozitifim. Hello, I'm Fear. Ha, merhabalar, benim adım Korku. I always feel, o zaman ben kendimi nasıl hissederim? Tabii ki scared, yani korkmuş hissederim. I'm one of the five emotions in the movie Inside Out. Inside Out filmi içerisindeki beş duygudan biriyim. I'm always anxious. Ben her zaman endişeliyimdir. Hello, I'm sadness. Merhaba, ben mutsuz. I usually feel sad. Kendimi her zaman üzgün hissederim. Sad, üzgün demek. I feel moody all the time. Her zaman modum düşüktür. I want to be funny and happy. Ben aslında mutlu olmak ve komik olmak istiyorum. But I can't. Ama yapamıyorum. Evet, güzel. Bir etkinliğimizi de şuradan yapalım. Look at the pictures and find the correct emotions. Şöyle yaparsak sanki daha iyi olacak. Evet, resme bakıyoruz. Resme baktığımızda bu kişinin sleepy modunda olduğunu görüyoruz. Yani uykulu. Buraya baktığımız zaman acaba cheerful mı, moody mi, upset mi? Bu arada kelimeler happy, mutlu, enerjik, enerjik. Cheerful, neşeli, moody, karamsar, upset, üzgün. Burada cheerful gayet güzel olacaktır. Şurada resme baktığımızda şöyle sinirlendiğini falan görüyoruz. Yani burada angry olacak arkadaşlar. Burada da e, happy, mutlu, nervous, gergin, cheerful, neşeli, nervous olduğunu görüyoruz. Hafif bir gerginlik hissettik, kontrol ediyoruz. Evet, hepsi doğru.
Weather and emotions ile alakalı konu çalışmalarımızı bitirdiğimize göre artık soruları çözebiliriz. Bakalım sorularda bizi neler bekliyor. Birinci soru: How do you feel in stormy weather? Fırtınalı, stormy, fırtınalı havalarda nasıl hissedersin diyor. I feel, resme de bakarak yardım alabiliriz. I don't like stormy weather. Fırtınalı havaları sevmem. Ben kendimi nasıl hissederim? Tabii ki scared olacak arkadaşlar. Scared olacak arkadaşlar. Korkmuş hissederim. Şimdi I feel happy diyor. Ben mutluyum diyor. Hangi günlerde days var? Tabii ki hava durumuna baktığımız zaman resimde snowy, karın yağdığını görüyoruz. O zaman cevabımız snowy days. Ben kış aylarında diyor, kar yağışlı havalarda mutlu hissederim. Çünkü because I can make a snowman. Çünkü ben kardan adam yapabilirim diyor. Evet, burada hava durumunu sunan bir ablamız var. It is diyor ve o sırada hava durumunu belirtecek. Dışarıda hava nasıl? Resme baktığımız zaman yağmurlu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani şıklarda rainy arayacağız. Zaten bir şıkta rainy var ve yanında da stormy, yani fırtınalı. Demek ki yağmurla beraber bir de fırtına bekliyor bizi ki bu resimden de demek ki fırtınalı olacakmış hava. Devam ediyoruz. What is the weather like in your hometown today? Senin memleketinde bugün hava nasıl diyor. Resme baktığımız zaman bir güneş, derecede yüksek. O zaman hava güneşli ve sıcak olacak. It is sunny and hot today. Evet, let's diyor. Haydi nokta nokta yapalım. The weather is beautiful outside. Hava dışarıda gayet güzel olduğuna göre o zaman dışarıda oynayabileceğimiz şey ne? Play football. Futbol oynayalım. Bu arada take a nap, şekerleme yapmak, yani gündüz uykusu. Do homework, ödev yapmak. Play the piano ise piyano çalmak. Diğer sorularla devam ediyoruz. Evet, I love summer. Ben yaz aylarını çok severim. Because, çünkü I feel, hissederim. O zaman burada yaz aylarında hissettiği bir özellik, bir duygu getireceğiz. Şimdi çok sevdiğine göre o zaman biz cheerful'ı işaretleyebiliriz. Neden? Çünkü yaz aylarında mutlu hissedecek, neşeli hissedecektir. Açıyoruz. Doğru. Evet, bu arada kalemimizle de devam edebiliriz. Bro, I feel very... Resme baktığımız zaman arkadaşlar ne görüyoruz? Üşümüş bir çocuk görüyoruz. Çünkü hava dondurucu, freezing. O zaman sıcak olmaz, mutlu olmaz, ılık olmaz. Cevabımız cold olacak arkadaşlar. Aynen. Devam edelim. What is the weather like in London in winter? Kış aylarında Londra'da hava nasıldır? London is, evet, resimden de görüldüğü üzere rainy and cold. Hava yağmurlu ve soğuktur. I'm riding my Bike, ben bisikletimi sürüyorum in the park, parkta çünkü hava soğuk ve rüzgarlı olmaz. Hava sıcak ve güneşli olabilir. Hava kar yağışlı ve dondurucu imkansız. Hava yağmurlu ve fırtınalı mümkün değil. Cevabımız bu durumda bisiklet sürmeye tek müsait olan şık B şıkkımız. Evet, on bir ve on ikinci soruları resme göre cevaplayacağız. Evet, Londra'da hava yirmi, Manchester'da on iki, Newcastle'da da sekiz derece. Aynı zamanda güneşli, bulutlu ve yağmurlu havaları görüyoruz. Şimdi inceleyelim bakalım. What is, sorry, what is the weather like? Hava nasıldır in Manchester today? Şimdi Manchester dediği için hemen şuraya odaklanıyoruz. Bakın burada hava on iki derece ve bulutlu. Şıklara bakıyoruz. Kar yağışlı olmaz. Windy rüzgarlı. Rainy yağmurlu ama cevabımız cloudy olacak, yani bulutlu. Şimdi diğer soruya bakıyoruz. Burada da London'dan bahsediyor ama bir karşılaştırma var. Buna dikkat ediyoruz. Hatırlarsanız üçüncü ünitemiz Downtown'da karşılaştırma konusunu biz yapmıştık. Bir tarafta London var, diğer taraftan Newcastle şehri var. İki şehri karşılaştırırken London daha güneşlidir ve yine bir özellik daha getirecek. Nereden? Newcastle'dan. Hemen yukarı doğru bir gidelim bakalım. Şurayı bir temizleyelim. Evet, şimdi London'a bakıyoruz. yirmi derece güneşli, Newcastle sekiz derece ve yağmurlu. Şimdi gelelim sorumuza bakıyoruz. London daha güneşlidir, doğru, ve aynı zamanda daha ılıktır olacak arkadaşlar. Çünkü sıcaklığa baktığımızda bunu anlayabiliriz. Burada London daha dondurucudur diyor. Hayır, Londra yirmi dereceydi. London daha fırtınalıdır. Hava durumunda fırtına yok. Daha soğuktur. Hayır. Ama warmer gayet güzel oluyor. Yani Newcastle'dan hava itibariyle daha iyi. Hemen yukarı baktığımız zaman yirmi derece. Ama Newcastle sekiz derece, doğal olarak warmer gayet uygun oldu böylece. Dördüncü ünitemiz The Weather and Emotions'la alakalı sizlerle birkaç soru da böylece çözmüş olduk.
Evet sevgili öğrenciler, böylece ünitemizi tamamlamış olduk. Ünitemizle alakalı kelime etkinlik oyunlarımız tabii ki yine videomuzun altında sizleri bekliyor olacak. Orada yer alan oyunları oynayarak kelime haznenizi daha da genişletebilirsiniz. Bir sonraki ünitemizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.